bu, <laughs> bu komedi Ofli ile Bayburt'un arasında geçen bir olay. Çok iyi, ilk başlarını çok iyi dinlemeniz lazım. Bak şimdi ben Bayburt'u de dinleyeyim ona göre. <laughs> başlatma. Güzel mi için? <laughs> <laughs> Bayburt'un bir köyüne rast Ofli ya dediler sizin orada çok bunun evliya memleketun Memleketin sen de biraz hocasın Bizim cami boş kaldı, bize imam olasın. Ofli dedi ben size uğramışım gidelim de. Ben bir ofliyim ama hocalık yoktur bende. Köylü çok ısrar etti hocalık hususunda Zaten kurnazlık vardı Ofli'nin yapısında Ofli dedi millete sizi kırmayacağım Madem ısrar ettiniz hemen başlayacağım Biraz orta şekerli geldi geçti günleri Bütün bayburtu sardı oflinu filmleri Oflinu filmleri, oflinu filmleri İleriki bir günde köyde birisi öldü Cemaat toplu halde ofli hocaya geldi Hoca olmayan ofli cenazeyi neylesin? Dedi bayburtlulara Allah rahmet eylesin <laughs> Yarı uçuk sinirli çıktı verdi selayı Dedi kendi kendine geldi bulduk belayı. Meftanızı getirin derenin kenarına. Yalavuz cenazenin bakar mı Yalnız namaz olur mu? Şaşırdılar bu işe. Herhalde daha bu ne hoca da ne bir işe. Çaresuzluk içinde terk ettiler orayı Cemaat birbirine ha bu işi sorayım Ha bu işi sorayım, ha bu işi sorayım Hoca dedi meftaya çık da bir yol bulayım Yanımdaki dereye atıp da kurtulayım Attı de onu dereye bir kurnazlık düşündü Bulunduğu düzlükten az yukarı taşındı Köyle geldi oraya ne meftada ne bir işe Herhalde ha bu ofli ne hoca da ne gidişe Söylediler hocaya Mefta Musa ne oldu? Biz ayrıldıktan sonra ha burada ne oldu? Nefta yine aramda önemli olay geçti. Çok iyi adam idi, okudum onu uçtu. Bu nasıl iştir sorup soruşturmayın. Aklınız kesmeyi sağ fazla karıştırmayın. Fazla karıştırmayın, fazla karıştırmayın. 20 dakika sonra bakın orada ne oldu? Aşağıdaki köylüler tabutla düze geldi. Dediler bu meftayı bulduk bizim derede. Bu işi anlamadık neler oldu burada? Hepisi sinirlendi saldırdılar ofliye. Hani bu uçmuş idi nereden geldi buraya? <laughs> Oli bu anlama ben okudum o işte Yukarıda ne ettiyse gitti aşağı düştü <laughs> Her gördün ofliye hoca bir Olur olmaz şeylere hemşerim şerim kanayısın. Bu sözüm yalan mıdır söyle hemşerim söyle Başa gelen çekilir oflinin işi böyle Oflinin işi böyle oflinin işi böyle Teşekkürler. <laughs>